Herkese merhaba. Bugün sizlere iki bin yirmi dört'ün en dikkat çeken yapımlarından birini, Gassal dizisini tanıtmak istiyorum. Eğer kara komedi ve derin drama karışımını seviyorsanız bu dizi tam size göre. Dizi, başrolünde Ahmet Kural'ın harika performansıyla Baki adlı bir adamın sıra dışı hayatını konu alıyor. Peki, Gassal ikinci sezonda bizlere ne gibi sürprizler sunacak? Hadi gelin birlikte keşfedelim. İlk sezonda Baki, cenaze işleriyle ilgilenmeye başlayan ve toplumdan kendini soyutlamış bir adam olarak karşımıza çıkmıştı. Ama ikinci sezonda işler değişiyor. Baki'nin hayatına yeni bir yön verilecek. Cenazeleri yıkamak ve ölümle ilgili korkularıyla mücadele etmek dışında Baki toplumla daha çok iç içe olmaya başlıyor. Ama tabii geçmişi bir türlü peşini bırakmıyor. Geçmişte yaşadığı travmalar Baki'nin hayata bakış açısını şekillendiriyor. Ve şimdi Baki'nin bu korkularıyla yüzleşmesi gerektiği bir dönemeçteyiz. Yıkamaya başladığı cenazeler sadece iş değil, ona bir hayat dersi veriyor. Ölüm korkusunu aşmaya çalışırken aynı zamanda sosyal hayatta da daha fazla yer edinmeye başlıyor. Peki Baki geçmişiyle nasıl yüzleşecek? Kendisini yıkayacak birini bulmak için yaptığı yolculuk ona neler öğretecek? İşte bu sorular ikinci sezonda büyük bir merak uyandıracak. Ve tabii yeni sezonda kadroya katılan Hande Soral, Baki'nin dünyasında önemli bir değişime sebep olacak. Hande Soral'ın oynadığı karakter, Baki'nin içsel yolculuğuna yeni bir soluk katacak ve izleyicilere farklı dinamikler sunacak. Baki, yeni insanlarla tanışarak daha çok etkileşimde bulunacak ve bu durum ona hem çok şey öğretecek hem de büyük bir çıkmaza sürükleyecek. Yeni fragmanda Baki'nin içsel dönüşümünü daha yakından göreceğiz. Kendisiyle, geçmişiyle ve ölümle hesaplaşırken izleyiciye de derin düşünceler sunacak. Baki'nin hayatta kalma mücadelesi onu sadece cenazeleri yıkamaktan daha fazlasını yapmaya zorlayacak. Toplumla bağlarını yeniden kurmak zorunda kalacak. Ama her şey yolunda gitmeyecek. Geçmişin gölgeleri Baki'nin önünde engel olacak. Bu ikinci sezon Gassal'ı daha önce hiç izlemediğiniz bir yere taşıyacak. Hem dramatik hem de komik anların birleşimiyle izleyenleri ekran başına kilitleyecek. Baki'nin yaşadığı dönüşüm izleyicilerin de kendi içsel yolculuklarına dair bir şeyler keşfetmelerine neden olabilir. Eğer siz de bu benzersiz hikayenin bir parçası olmak istiyorsanız şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu dizi hakkında daha fazla içerik, analiz ve yorumla karşınızda olacağım. Hem Gassal'ın gizemli dünyasında yolculuğa çıkmak hem de bu heyecan dolu hikayeyi birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hayatla ve ölümle yüzleşmeye hazır mısınız? O zaman Gassal'ın yeni sezonuyla ilgili sürprizleri